Sizce kriptoya ne oluyor? Ya da Trump Coin'e ne oluyor, değil mi? Resmen kriptoya yedi ay önce başlamıştım. Trump Coin aldım. Sonrasında zamanla paramı yükselttim, yükselttim, yükselttim. iki yüz dolarla başlamıştım. Param dört yüz elli dolar falan olmuştu. Sonra baktım. Ya arkadaş dört yüz beş yüz dolarla resmen Razer keyboard alırdım. Bir tane daha mouse alırdım. Bir beni sevindirecek şeyler yapacaktım. Şimdi geldiğimiz hale bak. Parama ne oldu? Bakmak istiyor musunuz? Çok mu görmek istiyorsun? Yani özetini söyleyeyim. Şimdi ne alabilirim? Çok mu merak ettiniz? Bir burger, bir tane meyve suyu alabilecek kadar param yetiyor. Ne olduğunu bir gördünüz mü? Resmen Trump başkan olmadan önce Arap getirdi, imam getirdi. Dedi ki savaşı durduracağım. Para da bilmem ne bilmem ne hiçbir şey ödemeyeceğim. İsrail'e de hiçbir şey yapmayacağım. Bak ne oldu. Amerikalılar diyordu ki Biden bir gitsin ya. Bir önce buna bakalım, sonra geçeriz diğerine. Özellikle Arap birini seçmiş, böyle insanları gaza getiriyor. Müslümanları da diyor ki işte bana oy verin. Bana oy verin, mutlu olacaksınız.
A positive meeting. We as Muslims stand with President Trump.
Ya biz Müslümanlar, yani bak biz Araplar falan da değil. Biz Müslümanlar Trump'ın yanındayız diyor. Alkış. Peki görelim bugün ne oldu? Bak habere bak. Trump admin seeks congressional approval for one billion dollars in new arms sales to Israel. Resmen diyorlar ki İsrail'e bir milyon dolar AIDS yardım desteği, silah mı desteği bir şeyler verecekler yani. Bunu da ben çıkarıyorsam hatta size şöyle yapayım. Şimdi ne oldu? Trump yöneticisi İsrail'e bir milyar dolarlık silah satışı için kongre onayı istiyor. Şimdi ben buna ne diyeyim ya? Resmen adam bir de coin yapmış. Dedi ki ben cryptocurrency pompalayacağım, uçacak havaya bilmem ne. Düştü. Adam artık kesin rug pull yaptı. Başkanlıktan önceydi. Ben de aldım bak, ben de aldım. Şimdi bir tane burger, bir tane meyve suyu, param gitti çöp oldu. Başkan olmadan bir gün önce dedi ki kriptoyu böyle artık nasıl yapayım? Uçacak, uçacak. Başkan oldu. Kripto hakkında hiçbir şey söylemedi. Aynı gün kripto indi de indi de indi. Bir daha çıkmadı. Hatta hemen göstereyim sana. Şu inişe bakar mısın? Şu attığım çizgiler resmen çıkışına kadar ben oradaydım arkadaş. seksen dolardan altmış dolara inme resmen on dakika içinde büyük bir iniş yaşadı. Sonra gittikçe düştü de düştü de düştü. Şimdi bak bu ne? Bu ne? Vallahi özet şu. Kriptoyu bırakın. Niye? Yani benim görüşüme göre artık boğa koşuşu bitti. Bitti. Artık inecek de inecek. Belki bir yıl boyunca sessiz kalacak kripto. Artık kripto değil de gerçek dünyayla artık uğraşalım. Para yapalım ya. Paramız bitti.
Bu arada bütün influencerlar size nasıl para yapmayı gösteriyor değil mi? Diyor ki bak bunu yaparsan para yaparsın. Bunu yaparsan para yaparsın. Lan onlar zaten para yapmaya çalışıyor. Sizin üzerinizden. Birisi gelmiş diyor ki şunu satın al, şunu satın al. Artık dinlemeye gerek yok. Para nasıl yapacaksın? Gerçek hayatta yapacaksın. Dışarı çıkıp bir şekilde yapacaksın. Artık öyle internetten internetten bitti. Bir şey söyleyeyim. Roblox'tan para yapan var ya. Tişört, pantolon bilmem ne. İnsanlar para yapıyormuş ya. yirmi beş bin dolar, otuz bin dolar, beş bin dolar. Çocuklar yanlışlıkla bassın diye mi yapılıyor bu? IShowSpeed'i biliyorsunuz değil mi? Görmüşsünüzdür. Türkiye'de geldi. Yanlışlıkla Roblox'ta iki yüz yirmi beş bin dolarlık bir şeyler alıyor yanlışlıkla. Üzerinde böyle Shrek. <laughs> Hemen video izleyelim.
There's no way, bro. There's no way. There's no way, bro. There's no way, bro. two hundred thousand dollars. Say wallahi. Say wallahi. I just spent two hundred thousand dollars on Roblox.
<laughs>
eighteen million Robux. two hundred thousand dollars in my bank account.
Yani benim fikrimi soracak olursanız yüzde yüz Roblox para ödedi buna. Dedi ki şunu al. Sonra ağlıyor musun, zırlıyor musun? Yap bir şey. Şovunu yap. Roblox'u daha da meşhur et. Ya şu videoyu bitirmeden size şunu göstermem lazım ya. Şu dayı gerçekten olayı anlatıyor. İngilizce bilenler için rahat rahat anlarsın. Bilmeyenler için size anlatacağım.
Crypto.
Bunu da anlatmama gerek yok galiba.
You don't need the anxiety.
Diyor ki stres olmana gerek yok ya.
Before you bought the bullshit fantasy coin, your life was good.
Hintli abimiz ne diyor? Saçmalık, fantezi coin'unu almadan önce mutluydun diyor. Sen mutluydun be kardeşim.
But then you made some money
Diyor ki sonrasında para yaptın değil mi? Para yaptın.
and became greedy.
Aç gözlü oldun. Para yaptın, aç gözlü oldun.
Now the bullshit coin is
Saçmalık fantezi coin'un artık. Ben bunu nasıl anlatacağım küfür etmeden ya? Bir şeyler olmuş. Artık gö...
and nobody can tell you when it is going to be un.
Kimse de sana ne zaman inmeyecek diyelim değil mi? İnmeyecek. Söyleyemez.
Even the who convinced you to buy the bullshit coin,
Diyor ki hatta seni bu işe sokan bile ne yapacağını söyleyemez artık sana. Artık o kripto coin aşağılarda.
who told you that it is going to be the next big thing, that nowhere to be found.
Diyor ki seni ikna eden adam artık ortalıkta yok.
You are on your own,
Tek başına kaldın be kardeşim.
and all you can do is cry about it in the shower
Tek yapacağın duşta ağla artık. Ağla.
and hope and believe that your bullshit coin will go up in price again
Ve diyor ki umutlarla bekle artık, bir gün belki yukarı çıkacak diye beklersin anca.
so that you can sell it and make some money and buy some more
Çünkü sonra satıp da daha fazla almak için
and then get over again. That is crypto.
tekrar alıp da tekrar Kripto budur arkadaş. Fazla kafanı yorma. Vallahi bence çok haklı. Artık bence piyasa bir yıl böyle artık böyle çok yavaş ilerler. Herkes, hatta bu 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 kriptodan çok fazla para yapanlar bile artık başka işe odaklanmaya başlayacak. O yüzden arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Para kaybeden varsa geçmiş olsun. Yoksa bilemedim ne diyeyim artık yani. Yoksa yok. Bu video böyle oldu, kısa oldu ama gündem. Şimdi sen diyeceksin sen kimsin ya? Sen sen bize kriptoyu mu öğreteceksin? Yok düşecek, yok inecek. Sen kim? Bu bana özel geldi Binance tarafından. Dünyanın en iyi kripto trader benim. Yani benim sözümü dinlemeyeceksin de kimin dinleyeceksin, değil mi? Bu arada kahve de iyiymiş. Bu videoyu böyle kapatalım. Ah be. En iyisi son kalan coin'ımı satıp da bir burger alayım ya artık. Acıktım valla. Bir daha bu işlere girmeyeceğim.